Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar elmas odası yaptım arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Elmas odası arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin ve öğrenin. Arkadaşlar videoyu daha başlamadan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve iyi yorumlar atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. İşte böyle elmas odası yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar mod da yapmadım. Hani mod yok mu? Mod da yapmadım. Kendi yaptım arkadaşlar. Ama çok kısa sürmedi. 20 dakika falan sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar işte şöyle bir şey söyleyebilirim. Bakın şimdi. Böyle bir tane burasına falan koydum arkadaşlar. Böyle bir şey attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas attı. İkisinden de atabilirim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar 34 tane olmuş. Nereden çıktı lan bu 34? Tamam bu şimdi buna koyalım. Arkadaşlar belki elmas seti odası, yani zırh odası, ne diyelim, on başka ne var arkadaşlar? Arkadaşlar zırh odası. Ondan sonra arkadaşlar zırh odası. Ondan sonra ne o? Ondan sonra ne diyebiliriz mesela? İlk şeyimizi yaptık. Hani elmas odası. Ondan sonra ne yapalım? Zırh odası yaparız arkadaşlar. Kılıç odası yaparız. Arkadaşlar böyle böyle gideriz arkadaşlar. Bir sürü ev yaparız arkadaşlar buraya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar evin son halini göstereyim arkadaşlar nasıl yapıldığını. İşte böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Elmaslı, şeyli, şuylu, şuylu, buylu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar içine böyle şey koyun arkadaşlar. Böyle şunlardan koyuyorsunuz. Yani hemen size göstereyim.
Arkadaşlar bundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Dağıtıcıdan koyuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar şöyle üstüne koyuyorsunuz. Şöyle blok koyuyorsunuz tabi. O zaman böyle açıyorsunuz. Şey çıkıyor. Arkadaşlar anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır herhalde. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.